Yine ne var ya?
Bir daha sakın yüzüme kapatma.
Siktir lan.
Kapatma demedim mi amına kodum?
Yine ne var ya?
Bir daha sakın yüzüme kapatma.
Siktir lan.
Kapatma demedim mi amına kodum?
Yine ne var ya?
Bir daha sakın yüzüme kapatma.
Siktir lan.
Kapatma demedim mi amına kodum?
Yine ne var ya?
Bir daha sakın yüzüme kapatma.
Siktir lan.
Kapatma demedim mi amına kodum?
Yine ne var ya?
Bir daha sakın yüzüme kapatma.
Siktir lan.
Kapatma demedim mi amına kodum?
Yine ne var ya?
Bir daha sakın yüzüme kapatma.
Siktir lan.
Kapatma demedim mi amına kodum?
Yine ne var ya?
Bir daha sakın yüzüme kapatma.
Siktir lan.
Kapatma demedim mi amına kodum?
Yine ne var ya?
Bir daha sakın yüzüme kapatma.
Siktir lan.
Kapatma demedim mi amına kodum?
Yine ne var ya?
Bir daha sakın yüzüme kapatma.
Siktir lan.
Kapatma demedim mi amına kodum?